Bilgi Sarmal Yayınları T Y T Kimya Soru Bankası Asitler ve Bazların Metallerle Tepkimeleri iki Test sekiz ile birlikteyiz. Tabloda bazı asit baz çözeltileri ve bunların metallerle oluşturduğu gazlar verilmiştir. Buna göre A, B, C yerine aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Bir kere metaller asitlerle reaksiyona girdiğinde hidrojen gazı açığa çıkartırlar arkadaşlar. A metali yani herhangi bir metal olacak. Çinko, e, A şeyler hariç. Çünkü onlar reaksiyona girmiyor. Soy metaller hariç. Magnezyum, alüminyum bunların hepsi asetik asitle hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Bakırla hidrojen gazı açığa çıkartmıyor. B'ye geçtim. Asit olduğu için arkadaşlar hidrojen gazı açığa çıkartıyor. Bakır. Şuraya hemen yazalım. Bakır, civa, gümüş. Bunlar yarı soy metallerdi. Platin, altın. Bunlar asitlerle reaksiyona girmiyordu ama şu üçü derişik sülfürik asitle reaksiyona giriyor. S O iki gazı açığa çıkartıyor. Derişik nitrik asitle reaksiyona giriyor. N O iki gazı açığa çıkartıyor. Ee, seyreltik, seyreltik nitrik asitle reaksiyona giriyor. Azot monoksit gazı açığa çıkartıyordu. O zaman buradaki gazımız derişik olduğu için S O iki gazıdır. Sodyum hidroksit baz e, A ile reaksiyona giriyorsa o zaman A'nın amfoter metal olması gerekiyor. O zaman şunu eledim. Amfoter metal olması gerekiyor A'nın. E, tamam. O ikisini elemiş olduk. E, C'de nedir diyor. Bazlar e, nikel herhangi bir metal olduğu için gaz çıkışı gözlenmeyecek. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Sonraki soruda platin çubuk içten dışa doğru gümüş, magnezyum ve çinko metalleriyle kaplanmıştır. Tamam. Metallerle, metallerle kaplanmış platin çubuk önce X sonra Y daha sonra da son olarak da Z çözeltisini yeterince bekletildikten sonra platin çubuk elde edilmiştir. Buna göre X ve Z çözeltileri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi gümüş. Şöyle bunları şey yapalım. Soy metal bu. Yarı soy metal. Ee, magnezyum aktif metal. Çinko amfoter metal. Tamam. X çözeltisini bekletirsek eğer X çözeltimize H C L olursa e, X çözeltisinde beklettik. Hı, şurada vermiş ya. Çinko en dışta. Çinko en dışta olduğu için çinko ile H C L reaksiyona girer. E, magnezyum tam çinko ile H C L girer. H iki S O dört girer. Potasyum hidroksit girer. Hepsi girer. Daha sonra ikinci durumda Y çözeltisine geçtik. Y çözeltisi de magnezyummuş. Y çözeltisi magnezyumu eritecek. Magnezyum erittiğine göre magnezyum aktif metal asitlerle reaksiyona girecek. Şu üçüyle reaksiyona girecek. En içteki çözeltimiz de gümüş metali. Şu gümüş metali olduğuna göre bu da derişik sülfürik asit veya e, nitrik asitle reaksiyona girecek. Yani sülfürik asit veya nitrik asitle reaksiyona girecek bu ikisinden birisiyle.
Üçüncü soruda X bileşiğiyle hazırlanmış şekildeki sulu çözelti üzerine Y maddesi eklentiğinde tepkime gözlenmektedir. X çözeltisine Y maddesi ilave ediyorum. Buna göre X ve Y maddelere verilenlerden hangileri olabilir? Tepkime gözlenmektedir diyor. Başka bir şey vermemiş. Ee, bir kere X çözeltimiz hidroflorik asit ise Y cam olabilir. Cam asit olduğu için camla tepkimeye girer. Ee, X çözeltimiz sodyum hidroksit ise bu da çinko olabilir. Çünkü amfoter metaller benim zenci albayım pabucu ile sandalye kırdı metalleri amfoter metallerdir. Hem asitlerle hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye girerler. Bu da doğrudur. Nitrik asit, cumhur, haksızca ağlayanın patlatır avucuna dediğimiz platin ve altın metalleri hiçbir asitle reaksiyona girmez. Burada herhangi bir aşınma gerçekleşmez. Hangileri olabilir dediği için bir iki olur. Dördüncü soru aşağıdaki tepkimelerin hangisinde açığa çıkan gaz diğerlerinden farklıdır? Ee, amfoter metal. Onları tekrar yazayım şuraya. Benim zenci, albayım, pabucu ile sandalye kırdı. Hem asitle hem bazla tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartır. Hem asit hem baz. Ee, onun haricinde metaller asit ile reaksiyona girer, hidrojen gazı açığa çıkartır. Ama metallerden bakır, civa, gümüş, e, platin altın. Platin altın hiçbir şeyle reaksiyona girmez. Ama şu üçü derişik nitrik asitle reaksiyona girer. N O iki gazı açığa çıkartır. Seyreltik nitrik asitle reaksiyona girer. Azot monoksit gazı açığa çıkartır ve derişik sülfürik asitle reaksiyona girer. S O iki gazı açığa çıkartır. Çinko amfoter metal olduğu için hidrojen gazı. Alüminyum amfoter metal olduğu için asitle bazla hidrojen gazı. Sodyum aktif metal olduğu için asitlerle hidrojen gazı. Gümüş soy metal olduğu için nitrik asitle derişik olursa azot monoksit, seyreltik olursa e, derişik olursa azot dioksit, seyreltik olursa azot monoksit. Kalsiyum aktif metal asitle hidrojen gazı açığa çıkartır. Beşinci soruda X, Y, Z maddeleriyle ilgili bilgiler şu şekilde. Buna göre X, Y, Z maddeleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Hem asitlerle hem bazlarla tepkimeye verdiğine göre amfoter olacak. Onlar da hemen benim, zenci, albayım, pabucu ile sandalye kırdı. Hem asitlerle hem de bazlarla tepkimeye giriyor. Hmm, düzelttim, girmiyor diyormuş. Şu ikinci madde olacak. Şöyle ikinci madde olacak. Şuradan silgiyle alabilirim. Doğru. Tamam.
İkinci madde amfoter olacak arkadaşlar. Şunları elemiş olduk. Birinci maddemize bakalım. Tepkime girmiyor. Hem asitle hem bazla. Onlar da cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna. Şu iki metal hiçbir şeyle tepkimeye girmiyor. Platin ve altın olacak. Platin oldu, altın oldu, krom olmaz. Sadece nitrik asit ve sülfürik asitle şu üçü sadece nitrik asit ve sülfürik asitle oksiasitler oluşturuyorlar. S O iki, N O iki ve azot monoksit gazları oluşuyordu. Bir önceki soruda açıklamaları var. Dolayısıyla bakır olacak, alüminyum olacak, altın olacak cevabımız. Altıncı soruda tabloda verilenlere göre A, L, Y maddeleri aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? A tepkime yok. Bakırla tepkimeye girmeyecek A. Tamam, bazlar girmez ama nitrik asit girer. Bakır soy metal olduğu için sadece nitrik asit, sülfürik asitle tepkimeye girer. Asitler girmez. E, karbonik asit de girmez. Hidrobromik asit de girmez. L tepkime yok. Az iletir. Elektrik akımını az iletecek ve de e, bakırla tepkimeye girmeyecek. Bakırla tepkimeye girmez. Elektrik akımını az iletir çünkü zayıf asittir. Elektrik akımını çok iletir. Sodyum hidroksit e, kuvvetli bazdır. Asetik asit zayıf asittir. Elektrik akımını az iletir. Bakırla tepkimeye girmez. Amonyak bakırla tepkimeye girmez. Elektrik akımını az iletir. Tepkimeye girecek bakırla, bakırla tepkimeye girecek olan şu sondaki iki tanesi. Hem nitrik asit hem sülfürik asit derişik olanları ve bakın nitrik asitin seyreltik olanı da girer. Şunu eledik. Elektrik akımını da iyi iletir. Her ikisi de elektrik akımını da iyi iletir. Burada bir yerde hata yaptım. Hatamı hemen fark ettim. Şu karbonik asitin arkadaşlar şu kısmını değerlendirmemişim. Akımı iyi iletir diyor, elektrik akımı. Karbonik asit zayıf bir asittir. Elektrik akımını iyi iletmez. Onun için cevabımız E şıkkı olur. Yedinci soruda X, Y, Z maddeleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Asitlerin kuvvetli zayıf olduğu bilgisi bize verilmiş arkadaşlar. O zaman çözümümüze geçelim. E, kalsiyum oksit katısı ile Y, Z tepkimeye girer. Metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. Kalsiyum oksit baz. Y ve Z tepkimeye verir diyor ilgili. Y nedir? Zayıf asit. Z kuvvetli asit. Bazlar asitler ile tepkimeye girer. Doğrudur. Çinko metali amfoter metaldir. Hem kuvvetli asitlerin tamamıyla hem de kuvvetli bazla tepkimeye girer. Her üçüyle tepkimeye hidrojen gazı açığa çıkartır. Zayıf baz var mı burada? Kuvvetli bazla girer. Zayıf asitle girer. Kuvvetli asitle girer. Asitlerin tamamıyla kuvvetli bazlarla hidrojen gazı açığa çıkartır. Doğrudur. Gümüş metali soy metal, yarı soy metal. Bunlar nitrik asit ve sülfürik asitle reaksiyona giriyor. Sadece e, oksijence zengin kuvvetli asitlerle. X ve Y ile tepkime vermez. Kuvvetli baz olduğu için zaten tepkime vermeyecek. Tamam, doğru. Y zayıf asit olduğu için onunla da tepkime vermeyecek. Çünkü bunun reaksiyona girdiği sadece nitrik asit ve sülfürik asit var. Bu ikisi de kuvvetli asit olduğu için bu ifade de doğrudur.
sekizinci soruda şekildeki kaplara üzerindeki verilen metaller eklendiğinde yargılarından hangileri doğru olur? Doğru olur. A B kaplarında hidrojen gazı açığa çıkar. E, kurşun metaldir. Metal asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartır. Ee, tekrar tekrar yazalım mı? Yazalım hadi. Metal, asit, hidrojen gazı açığa çıkartır. Çinko amfoter metaldir. Ee, amfoter metaller kuvvetli bazlarla da hidrojen gazı açığa çıkartır. Asitlerle hidrojen gazı açığa çıkartır, kuvvetli bazlarla da hidrojen gazı açığa çıkartır. Alüminyum amfoter metaldir. Amfoter metaller su ile etkileşmezler. Burada herhangi bir etkileşim olmaz. A ve B kaplarında hidrojen gazı açığa çıkar. C kabında zamanla pH değeri azalır. Herhangi bir etkileşim yok. pH değerinde değişim yok. B kabında zamanla pH değeri artar. Burada reaksiyon var. B kabı başlangıç itibariyle pH değeri yediden büyüktü. Reaksiyon olduğuna göre sodyum hidroksit azalacak giderek pH yediye doğru yaklaşacak. pH değeri azalacak. dokuzuncu soru aşağıdaki verilen metallerden hangisi hidrobromik asit çözeltisine karşı asaldır? Yani hidrobromik asitle tepkimeye girmez diyor. Tepkimeye, asitlerle tepkimeye girmeyen metallerimiz bakır, civa, gümüş, platin ve altındır arkadaşlar. Şu üçü derişik nitrik asitle defaatle yazdım. Sizler de sorularda birkaç soruda on soruda yazsanız zihninizde kalır. Seyreltik nitrik asitle ve derişik sülfürik asitle reaksiyona giriyor. Diğerlerinin hiçbiriyle girmiyor. Demir reaksiyona girer, girer. Sodyum girer, civa girmez, nikel girer. Onu soruda çinko metalin sodyum hidroksit ve H C L sulu çözeltilere tepkimeleri verilmiş. Çinko amfoter metal olduğu için onları bir daha hatırlatalım. Berilyum, çinko, alüminyum, kurşun, kalay, krom. Bunlar amfoter metal. Amfoter metaller hem asitlerin tamamıyla hem de kuvvetli bazlarla tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartırlar. Tamam. Buna göre yargılarından hangisi yanlıştır? Amfoterdir. Hem asitle hem bazla reaksiyona girdiği için. Her iki tepkime sonucunda da tuz oluşur. Evet, çinko klorür ve sodyum çinkat birer tuzdur. Her iki tepkime sonucunda zamanla çözeltinin pH değeri azalır. Bakın şurada baz bu. Baz olduğu için pH değeri yediden büyük. Reaksiyon gerçekleştiği için yediye yaklaşacak. Burada azalacak. Ama burada bu asit. pH değeri yediden küçük. Bu da reaksiyon gerçekleştiği için pH değeri yediye yaklaşacak. pH değeri artacak. Her iki çözeltide pH değeri azalır ifadesi yanlıştır. on birinci sorumuzda derişik nitrik asit çözeltisi bulunan kaplara üzerindeki maddeler eklendiğinde açığa çıkan gazlar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Şu ifade ilk defa bu soruda geldi. Bundan bahsedelim. Yapısında karbonat iyonu içeren tuzlar, sodyum karbonat gibi bazik özellik gösterirler arkadaşlar. Ve bunların asitlerle reaksiyonundan H N O üç gibi tuz ve su oluşurken karbondioksit gazı açığa çıkar. Buradaki reaksiyonda ise sodyum nitrat tuzu oluşurken katyon sodyum artı bir nitrat eksi bir olduğu için H iki O bunu ezberden bileceğiz. Karbondioksit gazı da açığa çıkar. Bu reaksiyon neticesinde açığa çıkan gaz karbondioksit gazıdır. Yapısında karbonat iyonu içeren, tekrar ediyorum, yapısında karbonat iyonu içeren tuzlar bazik özellik gösterir. Asitlerle reaksiyonundan tuz su oluşurken karbondioksit gazı açığa çıkar.
S N metal asitlerle tepkimeye girerek hidrojen gazı açığa çıkartır. E, gümüş soy metal. Yarı soy metaller derişik nitrik asitle azot mono, azot dioksit, seyreltik nitrik asitle azot monoksit gazı açığa çıkartırlar. Bunlar yanlış olacak. Doğru cevabımız B şıkkıdır. on ikinci soruda H C L sulu çözeltisi bulunan birinci kaba X metali daldırıldığında hidrojen gazı açığa çıkıyor. Hmm, o zaman bu metal, aktif metal ya da amfoter metal. Tamam. Hidrojen gazı açığa çıkıyorsa soy metallerden birisi değil yani. X metali. Y metali H C L'ye daldırıldığında, ikinci kaba daldırıldığında hiçbir değişiklik olmuyor. O zaman buradaki metalimiz cumhur haksızca ağlayanın patlatır avucuna, soy metallerden herhangi birisi. Y bakır olabilir, X alüminyum metali olabilir. Y O bakırın, yani şu amfoter metaller bunlar. Metallerin oksitleri bazik özellik gösteriyor bakın arkadaşlar. Amfoter metal diye onun oksiti artık amfo, pardon soy metal diye onun oksiti artık soy metalin oksiti değil. Metallerin oksiti bazik özellik gösteriyor. Onun için de bakır oksit bazik özellik gösterir. H C L ile tepkimeye girer. Tepkime gerçekleşebilir ifadesi doğrudur. Yeni bir testte tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.